Herkese merhabalar. yirmi gün önce nakilli böbreğimden biyopsi olmuştum ve biyopsi sonucunda antikor aracılı rejeksiyon çıkmıştı. Bu sonuçla beraber doktorum kortizon yüklemesine karar verdi ve üç doz üç gün e, kortizon yüklemesi yapılmıştı on gün önce. Ve iki gün önce de e, bu tüm tedavi süreciyle beraber bir kontrol için hastaneye gittik. Kontrol sonucunda doktorumun ifadesiyle aman aman bir değişiklik olmadığını söyledi. Fakat buradaki kortizon yüklemesindeki amacımızın e, böbreğin ömrünü uzatmak. Bir şekilde rejeksiyon süreci devam ediyor ve başlamış. E, buradaki yapılması gereken şey e, süreci uzatabilmek, daha çok böbrek nakilli bir yaşam sürebilmek için böbreği korumak ve ömrünü uzatmak. E, bu bir yılsa bir buçuk yıla çıkartmak, normal ömür süresi üç ise dörde çıkarmak gibi bir tedavi olduğunu söyledi. E, yapılması gerekeni yaptık. Bundan sonra e, normal hayatın içerisinde nakil olarak yapmam gereken ilacıma, suyuma ve beslenmeme dikkat etmem gerektiğini söyledi. Normalde zaten ben bunu hayatımın içerisinde yapıyorum. Böbreğimi korumak için suyuma, ilacıma ve özellikle de tuzsuz beslenmeye dikkat ediyorum. Doktorum da bunu dedi. Yani aslında yapacağımızı yaptık. Bundan sonra da önümüzdeki süreçte normal alışkanlıklarımıza, hayatımızın aynı şekilde devam etmemiz gerektiğini söyledi. Ya bir yerde aslında umutsuzluğa kapılsam da çok üzülmedim. Ayrıca doktorumun da şöyle bir tesellisi oldu. Sen on sekiz yıllık bir böbrek nakillisin dedi. Ve kadavradan nakil olmuşsun. Bu kadavralı nakilli hastalarda yaklaşık on yıllık bir ömür var ama sen on sekiz yılını tamamlamışsın şeklinde bir e, söz söyledi. Diğer de buna üzüldüm ama bir yerde de seviniyorum. on sekizlik nakilliyim ve doktorum da bunun böyle bir teselliyle beni avutmak istedi. Çok sorun etmiyorum bunu ama yapacak da bir şey yok. Bundan sonra yapmam gerekenlere odaklanacağım. Yapmam gereken aynı şekilde disiplinli bir hayat sürüp e, nakilli böbreğimi korumak ve ömrümü uzatabilmek için her türlü e, disiplinli ve kontrollü bir hayat yaşamaya devam edeceğim. Umarım her şey güzel olur. E, kötü de olsa yapacak bir şey yok ama şunu yapmak istiyorum ve sonunda da şunu demek istiyorum. Yapmam gerekeni yaptım. Kendimi korudum, öz disiplinimi kontrol ettim ve stabil ve dengeli bir yaşam sürdüm ve sonunda da böbreğimi kaybettim diyebilmeliyim. Eğer böyle olmazsa yapmam gerekeni yapmamış ve pişman olurum. O nedenle disiplinli bir hayat yaşamaya, kontrollü ve dengeli bir yaşam sürmeye karar verdim ki zaten öyle yapıyorum. Bundan sonra da aynı alışkanlığımı devam ettireceğim. on sekiz yılı tamamlayacağım yirmi gün sonra. dört Aralık'ta benim böbreğimin doğum günü. Umarım yirminci yılını da yaparım. Bakalım bundan sonra da böbrek nakilli olarak rejeksiyon yaşayan biri olarak videolar paylaşacağım. Ve yaşantımda neler değiştireceğim. Özellikle spor eklemeyi düşünüyorum, eksik bir şey. Daha dengeli bir su içmeyi düşünüyorum. İlaçlarımı kontrollü alacağım. Ve özellikle bu sporla ilgili videolarda paylaşacağım. Bir de ayrıca neler yaptım, neler yapıyorum, bundan sonra da neler yapacağım rejeksiyonla ilgili ve böbreğimi ne kadar ömrünü uzatabilirim mi sizlerle paylaşmak istiyorum.
Hayat ne olursa olsun her zaman size özgürlük ve sağlık getirsin.